Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu ve ilk Cumhurbaşkanı Mustafa Kemal Atatürk'ün hayatı. Mustafa Kemal Atatürk bin sekiz yüz seksen bir yılında Selanik'te Kocakasım Mahallesi, Islahane Caddesi'ndeki üç katlı pembe evde doğdu. Babası Ali Rıza Efendi. Annesi Zübeyde Hanım'dır. Atatürk'ün beş kardeşinden dördü küçük yaşlarda öldü, sadece Makbule bin dokuz yüz elli altı yılına değin yaşadı. Küçük Mustafa öğrenim çağına gelince Hafız Mehmet Efendi'nin mahalle mektebinde öğrenime başladı. Sonra babasının isteğiyle Şemsi Efendi mektebine geçti. Bu sırada babasını kaybetti. Bir süre Rapla çiftliğinde dayısının yanında kaldıktan sonra Selanik'e dönüp okulunu bitirdi. Selanik Mülkiye Rüştiyesi'ne kaydoldu. Kısa bir süre sonra bin sekiz yüz doksan üç yılında askeri rüştiyeye girdi. Bu okulda matematik öğretmeni Mustafa Bey adına Kemal İ ilave etti. bin sekiz yüz doksan altı ila bin sekiz yüz doksan dokuz yıllarında Manastır Askeri İdadisini bitirip, İstanbul'da Harp Okulu'nda öğrenime başladı. bin dokuz yüz iki yılında Teğmen rütbesiyle mezun oldu. Harp Akademisi'ne devam etti, on bir Ocak bin dokuz yüz beşte yüzbaşı rütbesiyle akademiyi tamamladı. bin dokuz yüz yedide Kolağası, kıdemli yüzbaşı, oldu. bin dokuz yüz on üç yılında Sofya Ateşe Militerliğine atandı, bu görevde iken bin dokuz yüz on dört yılında yarbaylığa yükseldi. bin dokuz yüz on dört yılında başlayan Birinci Dünya Savaşı'nda, Mustafa Kemal Çanakkale'de bir kahramanlık destanı yazıp İtilaf devletlerine, Çanakkale geçilmez, dedirtti. Mustafa Kemal'in askerlerine, ben size taarruzu emretmiyorum, ölmeyi emrediyorum, emri cephenin kaderini değiştirmiştir. bir Nisan bin dokuz yüz on altıda tümgeneralliğe yükseldi. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Ankara'da T B M M'nin açılmasıyla Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşu müjdelenmiştir. Soyadı kanunu gereğince, yirmi dört Kasım bin dokuz yüz otuz dörtte T B M M N C E Mustafa Kemal'e Atatürk soyadı verildi. Atatürk, yirmi dört Nisan bin dokuz yüz yirmi ve on üç Ağustos bin dokuz yüz yirmi üç tarihlerinde T B M M Başkanlığına seçildi. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç yılında Cumhuriyet ilan edildi ve Atatürk ilk Cumhurbaşkanı seçildi. Anayasa gereğince dört yılda bir Cumhurbaşkanlığı seçimleri yenilendi. bin dokuz yüz yirmi yedi virgül bir dokuz üç bir, bin dokuz yüz otuz beş yıllarında T B M M Atatürk'ü yeniden Cumhurbaşkanlığına seçti. yirmi dokuz Ocak bin dokuz yüz yirmi üçte Latife Hanım'la evlendi. Bu evlilik beş Ağustos bin dokuz yüz yirmi beş tarihine dek sürdü. Çocukları çok seven Atatürk Afet, Sabiha, Fikriye, Ülkü, Nebile, Rukiye, Zehra adlı kızları ve Mustafa adlı çobanı manevi evlat edindi, Abdurrahim ve İhsan adlı çocukları himayesine aldı. Kitap okumayı, müzik dinlemeyi, dans etmeyi, ata binmeyi ve yüzmeyi çok severdi.
Zeybek oyunlarına, güreşe, Rumeli türkülerine aşırı ilgisi vardı. Tavla ve bilardo oynamaktan büyük keyif alırdı. Mustafa Kemal Atatürk hayatı boyunca birçok başarılara, zaferlere imza atmıştır. on Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz saat dokuz sıfır beşte yakalandığı siroz hastalığından kurtulamayarak İstanbul'da Dolmabahçe Sarayı'nda hayata gözlerini yumdu. Cenazesi yirmi bir Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz günü törenle geçici istirahatgahı olan Ankara Etnografya Müzesi'nde toprağa verildi. Anıtkabir yapıldıktan sonra naaşı görkemli bir törenle on Kasım bin dokuz yüz elli üç günü ebedi istirahatgahına gömüldü.